Bir önceki videoda iç içe döngü yazmıştık. Bunun birazcık daha açıklamaya ihtiyacı olduğunu düşündüm. Bakın şimdi şöyle anlamaya başlayalım. Bu döngüyü şöyle anladığım zaman, şöyle baktığım zaman şurası bir döngü. Artık bunu anladık. Yani şu içerideki kod 10 sefer çalıştırılacak. Bunu biliyoruz. Böyle parça parça anlamaya çalışalım olayımızı. Şu gövdesindeki şey 10 defa çalıştırılacak. Şimdi gelelim şuraya. Şurada bir döngü daha var. Artık burayı da çıkardık. Hatta şöyle ayıralım. Bu da ortadaki döngümüzün gövdesi. Bakın, büyük döngü her seferinde çalışırken J'yi her seferinde sıfırdan başlatmış oluyoruz. Böylece J her seferinde sıfırdan başladığı için şu döngü sıfırdan i'ye kadar, i artı 1'e kadar hatta gidip çalışıyor. İ artı 1'e kadar yıldız koyuyoruz. Ondan sonra bu döngümüz bitince bir satır daha aşağı geçiyoruz. İ'yi bir arttırıp bütün olayı baştan başlatıyoruz. Bunu kafanızda bu şekilde çalıştırabildiğiniz vakit çok güzel bir kazanım elde etmiş olacaksınız. Sonraki videolarda görüşürüz arkadaşlar.